Merhaba, opus sıfır iki YouTube kanalında matematik derslerimize oran orantıyla devam ediyoruz. Oran orantının ilk bölümünde, yani bu dersimizde oran nedir bundan bahsedeceğiz. Daha sonra orantı ve çeşitlerine giriş yapacağız. İki çokluğun birbirine bölümüne oran derken iki ve ikiden fazla oranın birbirine eşitlenmesi durumuna ise orantı denir. Oran dediğimizde on litre bölü yedi litre gibi aynı cinse ait ifadelerden eğer oluşuyorsa oranımız, bu oran çeşidimiz birimsiz oran olurken altmış santim bölü dört saniye kare gibi bir ifadedeki gibi birbirinden farklı birimlere sahipse eğer oranınız, buysa birimli oran olacaktır. Gelelim orantıya. Dedik ki iki ve ikiden daha fazla oranın birbirine eşitlenmesiyle oluşan ifadelere orantı denir. iki ve ikiden daha fazla orandan bahsettik. Demek ki birbirinden farklı cinslere ve birimlere ait olabilir. O zaman biz bunların hepsini aynı cinse çevirebilmek için elimizdeki orantıyı orantı sabitine eşitliyoruz. Yani eşittir K diyoruz buraya. Orantı deyince bir de işin içine orantı çeşitleri giriyor tabii ki. Temel olarak iki farklı orantı tipimiz var. Bunlardan bir tanesi doğru orantı, bir diğeri ise ters orantı. Bunların ikisinin beraber kullanıldığı orantı çeşidine ise birleşik orantı deniyor. Aslında yani birleşik orantı dediğimiz şey bunlardan daha farklı bir orantı türü değil. Doğru orantı dediğimiz şeyi gelin bir örnekle anlatalım. Eğer siz sinemaya gitseydiniz ve sinema bileti yirmi lira olsaydı, beş kişi beraber sinemaya gitseydiniz yirmi liranın beş katını ödeyecektiniz. Neden? Çünkü elinizdeki kişi sayısı burada beş kat artarken ödemeniz gereken ücret de aynı şekilde beş kat artacaktı. Yani bir taraf artarken diğer taraf da artacaktı. Hem de aynı oranla. Yani biz doğru orantı dediğimiz şeyi A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir K şeklinde ifade ederiz. Gelelim ters orantıya. Ters orantıyı da gelin yine bir örnek üzerinden inceleyelim. Bu sefer çok açız ve bir pizza söylemişiz. Pizzamız ise sekiz dilimden oluşuyor. Eğer ben bunu tek başıma yersem sekiz dilimin sekizini de kendim yiyebilirim. Fakat bunu gören arkadaşım yanıma geldi. Sonra bir başkası geldi ve bir başkası daha geldi. Yani dört kişi olduk diyelim. Ve yine elimde ama sekiz dilimlik bir pizzam var. O zaman kişi başına düşen dilim sayısı ne olmuş oldu? iki.
Burada bu sefer ne oldu? Kişi sayısı artarken kişi başına düşen dilim sayısı azalmış oldu. Yani tahterevalli gibi bir ilişki kurulmuş oldu aslında. Bir taraf artarken bir taraf azaldı ki denge bulunsun. Bu sebeple bu orantı türünü ise çarparak gösteriyoruz. Yani A çarpı B eşittir C çarpı D. Ve yine bunu K gibi bir orantı sabitine eşitliyoruz ki bilmediğimiz ya da bilinmeyenlerin hepsini tek bir cinse çevirebilelim. Üniversite sınavında çıkmış sorularla bu konunun pratiğini yapmadan önce yine ne yapalım? Soruları nasıl çözüyorduk bunu hatırlayalım. Soruyu baştan sona okuyoruz. Önemli yerleri işaretliyoruz ve sonra which. Which'ten kastımız neydi burada? Verilenin ne olduğunu keşfediyoruz. İstenenin ne olduğunu keşfediyoruz ve de bize verilenleri çözüyoruz. Haydi o zaman sorular. iki bin on altı üniversite sınavında çıkan bu soruda bize bu sefer oran soruluyor. Gelin bakalım ne söylenmiş, beraber inceleyelim. A artı C bölü B eşittir üç bölü iki, B bölü C eşittir üç bölü dört olduğuna göre A bölü B oranı kaçtır? Bize iki tane oran verildiğini görüyorum ve daha sonra bir başka ifadenin oranı sorulduğunu görüyorum. O halde bize verilen oranları gelin tekrar tanımlayalım. Her iki oranda da birbiriyle aynı olan B ifadesinin yer aldığını görüyorum. Burada birinci oranımda B ifadesinin karşılığında iki varken ikinci oranımdaysa üç var. O zaman B hem ikinin katı hem de üçün katı olmak zorunda. O zaman elimizdeki her iki oranı da aynı değere çekelim. Yani ilk ifademi üç ile genişleteyim, ikinci ifademi iki ile genişleteyim ki B'nin karşılığına gelen değerim aynı olsun. Bu tarz oranlarda karşılığına gelen ifadeleri yine ne yapacağız? Aynı orantta olduğu gibi K şeklinde yazacağız. Yani A artı C ifadesini dokuz K'ya eşitlerken B ifadesini altı K'ya, buradaki C ifadesini ise sekiz K'ya eşitleyeceğiz. E, B'yi altı K bulmuş olduk, C'yi de sekiz K bulmuş olduğumuza göre burada götürüp C ifadesini yerine yazarsak A'yı da K şeklinde bulmuş oluruz. Bizden istenilen neydi peki? A bölü B ifadesinin oranıydı. O zaman A bölü B ifadesini tanımlarsak A ifadesini K, B ifadesini altı K bulduğumuza göre gerekli sadeleştirmeleri yaparsak aradığımız sonucun bir bölü altı D şıkkı olduğunu bulmuş oluruz. iki bin dokuz üniversite sınavında karşımıza çıkan bu soruda bu sefer hem doğru hem de ters orantı grafiğiyle karşılaşıyoruz. Gelin soruyu beraber inceleyelim. Yukarıdaki doğrusal grafiklerden birincisi zamana bağlı olarak bir boya ustasının boyadığı duvar alanını, ikincisi ise yine zamana bağlı olarak ustanın boya kutusunda kalan boya miktarını göstermektedir. Bu boya ustası kırk sekiz kilogramlık boyanın tümüyle kaç metrekarelik duvar boyayabilir?
Bu soruda bu sefer bize iki tane grafik verildiğini görüyoruz. Bir tanesi boyadığı duvar alanını gösteriyormuş. Bir diğeri ise kalan boya miktarını gösteriyormuş. Bize bu bilgiler verilirken bunun yanı sıra sorulansa kırk sekiz kilogram boyanın tümüyle kaç metrekarelik duvar boyayabileceği. Bu soruya geçmeden önce bu grafiklerin bize ne anlattığını konuşalım. Birinci grafiğe baktığımızda süre ilerlerken buna karşılık gelen boyanan alan miktarı da artmış olduğunu görüyorum. Bu ne demek oldu yani? Saat ilerlerken dedik ki boyanan miktar da arttı. Yani her iki çokluğumuzda aynı şekilde artış gösterdi. Hatta aynı oranda artış gösterdi. O zaman bu orantı grafiğinin doğru orantı grafiği olduğunu söyleyebilirim. İkinci grafiğe baktığımızda ise bu sefer saat geçerken boya miktarının gittikçe azaldığını görüyorum. Yani biri artarken biri azalmış oldu. Yani neydi? Tahterevalli gibi ilişki kuruldu. Bir taraf artarken bir taraf azaldı ki dengede kalsın. Şimdi geri soruya dönersek. Bize kırk sekiz kilogram boyanın kaç metrekarelik duvar boyayabileceği bilgisi soruluyordu. E peki kilogramlarım nerede benim? İkinci grafiğimde. Buna karşılık boyanan yeri gösteren bilgi nerede? Birinci grafiğimde. Elimizdeki bilgi kırk sekiz kilogram boya olduğuna göre benim kırk sekiz kilogram boyayla kaç saat boya yapılabileceğini bulmam gerekiyor ki her iki grafiği birbirine bağlayan birime ulaşmış olayım. Çünkü burada gördüğünüz üzere her iki grafiğimde de x ekseninde yer alan ifade saat. O zaman bu iki grafik arasında saatler üzerinden geçiş yapabilirim. Peki kırk sekiz kilogram boyayla ne kadar süre boyanabileceğini nasıl bulacağım? İkinci grafiğimize baktığımızda üç saatte boya miktarının on sekize indiğini görüyorum. Nereden başlamış bu? kırk sekizden başlamıştı. E üç saatte ne kadar boyandı o zaman? otuz kilogram boya kullanmış oldu. Boya miktarı artınca süre artar mı, azalır mı? Tabii ki artacaktır. Boya miktarını B ile gösterirsek bu tarz bir orantı da doğru orantı ifade edebilmek için içler dışlar çarpımı yapmam gerekiyor. O zaman otuz B eşittir üç çarpı kırk sekiz olacaktır. Aradığım şey burada B olduğuna göre B'yi yalnız bırakırsak üç çarpı kırk sekiz bölü otuzdan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak kırk sekiz kilogram boyanın tamamını kullanabilmek için yirmi dört bölü beş saat geçmesi gerekiyormuş. Bu bilgiyi götürüp diğer grafikte kullanmam gerekiyor. Daha doğrusu diğer grafikteki bilgilerle birleştirmem gerekiyor. İlk grafiğe tekrar bakarsak burada üç saatte seksen metrekarelik alanın boyandığı bilgisi var elimizde. E biz ne kadar sürede bunun boyanacağını bulmuştuk? yirmi dört bölü beş. O zaman üç saatte seksen metrekarelik alan boyanıyorsa yirmi dört bölü beş saatte ne kadarlık alan boyanır? Yine burada süre artarken ne olacak? Boyanan miktar da, yani boyanan metrekare artacağına göre yine aslında bir doğru orantı kurmam gerekiyor. Az önce de konuştuğumuz üzere yine ne yapacağız o zaman? İçler dışlar çarpımı yapacağız. üç çarpı x eşittir yirmi dört bölü beş çarpı seksen olacağına göre ve aradığım x ise x'i yalnız bırakırsak, gerekli sadeleştirmeleri yaparsak aradığımız yüzey alanının yüz yirmi sekiz metrekare olduğunu bulmuş oluruz. Yani aradığımız cevap E şıkkıymış. iki bin yirmi üniversite sınavında sorulan bu sorudaysa bu sefer hem oran hem orantı işin içine giriyor ve yeni nesil bir soruda. Gelin beraber inceleyelim. Çınar'ın bir kısmı mavi olan toplam yetmiş sekiz kalemi vardır. Bu kalemleri üç adet kalemliğe aşağıdaki gibi paylaştırmıştır. Kalemliklerdeki kalem sayıları üç, dört ve altı ile doğru orantılıdır. Her kalemlikteki mavi kalem sayısı birbirine eşittir. Kalemliklerin birindeki mavi kalem sayısının o kalemlikteki tüm kalemlerin sayısına oranı bir bölü iki, başka bir kalemlikte ise bu oran bir bölü üçtür. Buna göre Çınar'ın toplam kaç tane mavi kalemi vardır? Bu soruda bize bayağı detaylı bilgi verilmiş. Bunlardan ilki yetmiş sekiz kalemi oldu ve bunun üç adet kalemliğe paylaştırıldığı bilgisi. Yani yetmiş sekizi biz şöylece üçe bölmüşüz. Birinci, ikinci ve üçüncü kalemlik olmak üzere. Daha sonra diyor ki kalemliklerdeki kalem sayıları üç, dört ve altı ile doğru orantılıdır. Aksi belirtilmediği müddetçe orantılıdır dendiğinde her zaman zaten doğru orantılı olduğunu anlamamız gerekiyor. O zaman üç, dört ve altı ile doğru orantılıysa bize verilen bu sayıların yanlarına doğrudan katlarını belirtecek K'yı koyarak biz bunu ifade edebiliriz. Yani birinci kalemliğimde üç K, ikinci kalemliğimde dört K ve üçüncü kalemliğimde altı K kalem olsun. Her kalemlikteki mavi kalem sayıları birbirine eşittir denmiş. O zaman mavi kalem sayılarını da M ile gösterelim. Her kalemlikte M tane mavi kalem olsun. Kalemliklerin birindeki mavi kalem sayısının o kalemlikteki tüm kalemlerin sayısına oranının bir bölü iki olduğu, bir başka kalemlikte ise bu oranın bir bölü üç olduğu bilgisi verilmiş. Bunların hepsi gördüğünüz üzere neymiş? Verilen bilgisiymiş. İstenilense sadece ve sadece mavi kalem sayısı. Yani üç m'in kaç olduğunu arıyormuşuz. Soruda verilenleri yerleştirmeye geçersek. Dedik ki birinci kalemlikte üç K kalemimiz olsun, ikincide dört K, üçüncüde ise altı K kalemimiz olduğunu söylemiştik. Çünkü bize üç, dört ve altı ile doğru orantılıdır denmişti. E, toplam kalem sayısı yetmiş sekiz olduğunu biliyoruz. O zaman üç K artı dört K artı altı K eşittir yetmiş sekiz olmalı. Yani on üç K yetmiş sekiz ise buradaki K değerim altıymış. Götürüp bu bilgiyi yerine yerleştirirsek birinci kalemlikte o zaman üç çarpı altıdan on sekiz kalemimiz olmuş oldu. İkinci kalemlikte yirmi dört ve üçüncü kalemlikte otuz altı kalemimiz olmuş oldu. Verilen bir bölü iki ve bir bölü üç oranlarını yerleştirmek istersek bu neyin oranıydı? Mavi kalem sayısının o kalemlikteki tüm kalemlerin sayısının oranı olduğu bilgisiydi. Birinci kalemliğime bakarsam M tane kalemim vardı. Toplam on sekiz tane kalem vardı birinci kalemliğimde. O zaman birinci kalemliğimin oranını yazmak istersem M bölü on sekiz gelir. İkinci kalemlik için bu oranı yazmak istersem M bölü yirmi dört ve üçüncü kalemlik içinse M bölü otuz altı ifadesi gelir. Herhangi bir tanesi bir bölü iki eşit olsaydı diye başlarsak soruya. Hangisinin olduğunu bilmiyoruz. Eğer göremedik ve karar veremediysek sıradan deneyerek yapabiliriz. Ben burada soruyu anlattığım için tabii ki sıradan deneyerek yapacağım. Siz daha da pratik çözebilirsiniz bu soruyu. M bölü on sekiz eğer bir bölü iki eşit olsaydı M değerimin buradan dokuz çıkması gerekirdi. M değerini diğer yerlerde yani ikinci ve üçüncü kalemlikte denediğimde bunlardan bir tanesi bir bölü üç eşit olması gerekirdi. Götürüp eğer ikinci kalemlikte bu değeri yerine yazarsam dokuz bölü yirmi dört olur ve bu eşit değildir bir bölü üçe. Aynı şekilde dokuz bölü otuz altı olur. Bu da eşit değildir bir bölü üçe. Bu sebeple benim aradığım bir bölü iki değeri m bölü on sekiz yani birinci kalemliğe eşit olamaz. Peki gelelim ikinci duruma. Yani eğer m bölü on sekiz değerim bir bölü üçe eşit olsaydı burada bu sefer aradığım m değerin kaç olması gerekirdi? altı. Götürüp diğer yerlerde yine yerine yazarsak eğer altı bölü yirmi dört ifadesi bir bölü üçe eşit mi? Yine değil. E peki altı bölü otuz altı ifadesi bir bölü üçe eşit mi? E bu da değil. O zaman yine aradığım değer bu değilmiş. Yani benim birinci kalemlikteki oranım bir bölü iki ya da bir bölü üçe eşit değilmiş. O zaman bir bölü iki ve bir bölü üçe eşit olması gereken değerlerim ikinci ve üçüncü kalemlikteki oranlarımmış. Burada bir tane değerim yirmi dört, bir değerim otuz altı olduğuna göre m bölü yirmi dört ifadesinin bir bölü iki eşit olması daha ihtimali yüksek gözüküyor. Gelin bir de bunu deneyelim o zaman. M bölü yirmi dört eğer bir bölü iki eşit olsaydı burada m değerim on iki gelmiş olması gerekirdi. Götürüp burada yerine yazarsam on iki bölü otuz altı ifadesinde bir bölü üçe eşit olduğunu görmüş oluyoruz. O zaman bizim aradığımız m değeri on ikiye eşitmiş. Biz neyi arıyorduk? İstenilen neydi bizden? üç m. Çünkü mavi kalemlerin sayısını arıyorduk ve her bir kalemliğe m tane kalem yerleştirmiştik. O zaman üç m'i arıyorsak götürüp m değerini yerine yazarsak üç çarpı on ikiden aradığımız değerin otuz altı yani E şıkkı olduğunu bulmuş oluruz.
Ve geldik bugün neler öğrendik kısmına. Bugünkü dersimize oran ve orantının farkını konuşarak başladık. Oran dediğimiz şey iki çokluğun birbirine bölümüne denirken orantı dediğimiz şey iki ve ikiden daha fazla oranın birbirine eşitlenmesi durumuydu. Oranı A bölü B şeklinde ifade ederken oran dediğimizde birimli mi birimsiz mi buna dikkat etmemiz gerekiyordu. Birimli oran altmış santimetre küp bölü dört saniye gibi iki farklı birime ait değeri ifade ederken birimsiz oran dediğimizde kırk metre bölü yirmi metre gibi aynı birime ait olan ifadeleri belirtmektedir. Orantı dediğimiz şey ise iki veya daha fazla oranın birbirine eşitlenmesi durumuydu. Bu tarz ifadelerde birimleri aynı cinse çevirebilmek için, yani verilen değerleri aynı cinse çevirebilmek için bir de orantı sabiti kullanıyorduk. Orantı deyince işin içine bir de çeşitleri giriyordu tabii ki. Orantı çeşitleri deyince temel olarak iki çeşidimiz vardı. Bunlardan bir tanesi doğru orantı, bir diğeri ise ters orantı. Her ikisinin birlikte kullanıldığı orantı çeşidine ise bileşik orantı diyorduk. Doğru orantı dediğimiz şey A bölü B eşittir C bölü D, o da eşittir K şeklinde ifade edilirken ters orantıdaysa dengenin bozulmaması için A çarpı B eşittir C çarpı D, hatta o da eşittir K şeklinde ifade ediyorduk. Gelecek derse oran orantı konusundan devam ediyoruz. Bu sefer aritmetik ortalama ve tablo okuma gibi diğer soru tiplerini inceleyeceğiz. Videomuzu kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.